Merhabalar arkadaşlar, Çiçek Kampüs'e tekrar hoş geldiniz. Çokgenler 3. videomuzdayız. Bu videomuzda en çok sorunun geldiği düzgün altıgen kısmını işleyeceğiz. Düzgün altıgenin en ince ayrıntısına kadar gireceğiz. Uzunluk, alan nasıl dağılıyor onları göreceğiz. Düzgün sekizgenlerden de bahsedeceğim, genel alan formüllerinden bahsedip arkasından karışık sorularımızla konuyu pekiştireceğiz. Evet, hazırsak ilk özelliğimizle başlayalım. Yalnız elde kağıt kalem olsun, not alalım. Sorulara özellikle sizin uğraşmanızı istiyorum arkadaşlar. Buradan başlayalım. Evet, ilk özelliğimize geldiğimiz zaman buraya 3 tane düzgün altıgen çizdim. Bunun kenarları ile ilgili önce ne biliyorum ondan bahsedeyim. Ben her bir kenarımın A uzunluğunda olduğunu kabul edelim. Burada ben köşegenleri çizdiğim zaman, şöyle en uzun köşegenlerimizi çizdiğimiz zaman bu en uzun köşegen kaç birim olacak onları inceleyeceğiz. Buradan bir köşegen daha çizdim, bir köşegen daha çizdim. Düzgün altıgen arkadaşlar 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Nasıl? Ya burası 120 dereceydi. Çizdiğimiz zaman buralar 60-60 parçalandı. Burası 60, burası 60. Yine 120 dereceyi 60-60 parçaladık. 60, 60. O halde buraya 60 derece kaldı. Burada bir eşkenar üçgen oluştu. Burası A, burası A. Yine aynı şekilde buralara 60'ları yerleştirdiğimiz zaman yine buralar A, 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 A. Her bir kenarımız A birim oldu diyoruz. Şimdi burada bir tane eşkenar üçgenin alanını bulsam, bu A kare kök 3 bölü 4'tü. Bir tanesi A kare kök 3 bölü 4 ise dikkat et kaç tane var? 6 tane olacak. O zaman her birini 6 ile çarptım. Burası çarpı 6 dediğimiz zaman düzgün altıgenin komple alanını bulmuş oldum. Ben bunu sembolik olarak S, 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 S şeklinde gösterdim. Toplam kaç S'ten oluştu? 6S'ten oluştu. Burayı da ben bunun üzerinden anlatacağım, 6S üzerinden, ama burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Şu en uzun köşegenime dikkat ettiğim zaman bu en uzun köşegenim bir kenarım A iken en uzun köşegenim 2A oldu. Dikkat edin, burası da komple kaç oldu? 2A oldu diyoruz. En uzun köşegenimiz bir kenarında 2 katı olacakmış. Evet, geliyorum şimdi bu özelliğime. Bu özelliğimde dik üçgenlerde anlatmıştık. 30-30-120 üçgenimiz. 30-30-120 üçgeni şurada oluşturduğum zaman hemen kalemimizi alalım. Şuradan 30-30-120 üçgeni oluşturuyorum bir tane. Burası 120, 30, 30.
Uzunluk için burası A ise burası A. Burasının A kök 3 olduğunu biliyordum. Dik üçgenlerde demiştik ki 30 30 120 üçgenin alanı da aynı eşkenar üçgenin alanı gibi A kare kök 3 bölü 4'tü. Bunu unutmuyorduk. O halde burası A ise ben bu parçanın alanına S birim diyebilirim. Aynı şekilde 30 30 120 üçgenleri oluşturuyorum. Buradan çiziyorum. Buradan çiziyorum. Buralarda yine 30 30 120'lerden dolayı buranın alanı da S, buranın alanı da S. Peki toplam alana biz biraz önce ne demiştik? 6S. 1, 2, 3 burada. O halde burası 3S'tir diyebilirim. Ya canım isterse bu 3S'i bile parçalarım veya bu şekilde kalabilir. Yani sorunun gelişine göre artık şekil alacağız. Buralardan yine yeni 30 30 120'ler oluşturup bu 3S'lik alanı işte S birim, S birim, S birim şeklinde parçalayabilirim. Veya yine geliyorum burada farklı bir şekilde parçalayalım. Yani oyun hamuru gibi istediğimiz şekle sokuyoruz. Mesela bunu çizdim. Bunu çizdim bu sefer. Ne biliyorum? Burası S. Burası da S. Totalde kaç S olacak? 6S. Buraya ne kaldı? 4S. Ya hocam ben şöyle çizmek istedim. Böyle çizmek istemişsem işte o zaman buraya 2S, buraya 2S olacak. Yok bu hoşuma gitmedi. Şöyle parçalamak istedim. Bir tane daha çizdim. O zaman ne olacak? Buralar S, S, şu şekil S, S. Yani soru bize nasıl bir şekil veriyorsa onu bunlardan birine benzetip soruları çözebiliyorum diyeceğiz. Aynı şekilde bu düzgün sekizgen için de geçerli. Düzgün sekizgen ile ilgili özelliğimize geldiğimiz zaman düzgün sekizgenin alanı da S, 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 S şeklinde 4 parça ayırabiliyoruz veya biraz önceki gibi burası S, burası S iken yukarıda aşağıda S'lerimiz varken ortaya 2S'lik alan bırakabiliyoruz. Çokgenlerin genel alan formüllerine geldiğimde ise şununla karşılaşacağım. Ya burada üçgende alanlar devreye girecek. Misal ben buraya sembolik olarak bir tane düzgün sekizgen çizdim. Düzgün sekizgende şu şekil üçgen çizsem, buranın tam merkez olduğunu bilsem. Ya ben burada eğer tabanı biliyorsam, tabana ait eğer yüksekliği biliyorsam, buradan ben alanı bulurum. Buradan taban ve yükseklik bölü 2'den alanı bulurum. Ve bunu eğer çokgen kaç kenarlıysa onunla çarparım. İşte burada sekizgense ben bu alanı bulacağım. 8 ile çarpıp toplam alanı bulacağım. Ongense 10 ile çarpıp bu alanı bulacağım diyorum. Veya ikinci bir yol olarak şu şekil bahsedebilirim.
Köşegenleri çizdiğimiz zaman köşegenlerin arasındaki açıdan faydalanıp sinüslü alan formülünden faydalanıp sorular çözebilirim. Bu şekil mesela sekizgende çizdim. Ben şuradaki yine üçgeni baz alıyorum. Bu üçgende eğer ben şu köşegen uzunluklarını biliyorsam, yani toplam köşegen uzunluğunu veya şuradaki parçaları bile biliyorsam, zaten bunların her biri birbirine eşit. Şu aradaki açı, örneğin sekizgen için konuşacak olsam, sekizgen için 360 bölü n formülüyle buluyordum ben burayı. Yani 360 bölü 8, ben buradan 45 dereceyi buldum. Burası 45 derece. Şu uzunluklara da A birim, yani kenar uzunluğundan farklı buralar A, A olduğu zaman burada sinüslü alandan bulurum. 1 bölü 2 A çarpı A çarpı sinüs 45'ten. Bu alanı bulduktan sonra ise kaç tane oluşacak? 8 tane oluşacak. 8 ile çarpar soruyu çözerim. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza geçelim. Evet, bu sorumuza geldiğimiz zaman düzgün altıgenden bahsedilmiş, diklik soru üzerinde verilmiş, 12 birim soru üzerinde verilmiş, x kaçtır? Yani düzgün altıgenin bir kenarı kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakalım sorumuza. Burada ilk başta ben hemen bir 30-30 120 derece görüyorum buradan. 30-30 120 üçgeni. O zaman buraya 90 derece kaldı. Burası 90, burası da 90 sa ben buranın buraya paralel olduğunu biliyorum. O halde bura buraya paralelse, köşeden de çıkmışsa ben bunu uzattığım zaman şu şekil tam karşı köşeye gelecek. Onu biliyorum. Ve burası biraz önce özelliğinde bahsetmiştik. Buralar 60-60 bölünüyordu. O halde burası da 60-60 olacak ki burada ne çıktı karşıma? 30-60-90 üçgeni. Ben 30'un karşısındaki kenara şu uzunluğa A birim dersem 90'ın karşısı 2A. O zaman her kenar 2A, yani x'imiz 2A oldu. Şimdi burada dikkat. Bir kenarım 2A. O zaman şu köşegenimizin uzunluğu komple kaç A olması gerekiyordu? Bir kenar 2A ise 2 katı burası 4A olacak. Komple 4A. A'sı burada. O zaman 3A'sı burada. 3A 12'ymiş. Buradan A'yı kaç buldum? 4 buldum. Benim bir kenarım X 2A'ydı. O halde buradan da 8 buluyoruz ve sorumuzu işaretliyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. 19. sorumuzdayız. Burada düzgün altıgenden bahsedilmiş. AK ve KC'nin kesişiminin K noktası olduğu söylenmiş. Bu aslında bize ne söylüyor? Burayı dikkatlice bir bakalım. Aslında şu gösterim bize AK doğru parçasından bahsediyor. Demek ki burası doğrusal. Burası doğrusal demenin değişik bir versiyonu. Bir de KC doğru parçasından bahsediyor. Demek ki yani burada bir kırılma, bükülme falan yaşanmamış. Burası tam doğrusal olarak ilerlemiş.
Bunların kesim noktası kaymış ve bir kenarımızı 4 kök 3 olarak vermiş. Hemen buna bakalım. Burada ben hemen bir 30 30 120 derece görüyorum. Burası 120, buralar 30 30. Bura komple 120 olacak. Ne kaldı? 90 derece. Doğrusal da hani o zaman burası da 90 derece. Devam. Burası 120 derece ise burası 60 derece. Burada bir 90 var, 60 var. O halde burası 30. 30, 60, 90 üçgeni çıktı. Benim bir kenarım 4 kök 3'tü. O halde burası da 4 kök 3. 90'ın karşısı sorulmuş. 30'un karşısı verilmiş. 30'un karşısı 4 kök 3 ise 90'ın karşısı 2 katı. Burası 8 kök 3 oldu. İşaretliyoruz. Gelelim hemen bir diğer sorumuza. Evet, bu sorumuzda bize neden bahsedilmiş? Soruyu ekrana sığdırmaya çalışalım. Seçenekler tam gözükmeyecek. Şu şekil dursun. İki tane düzgün altıgenimiz var. Biri büyük, diğeri küçük düzgün altıgenimiz ve burada bir orantımız. Hemen bu orantımızı yerleştirelim. İki tane DN uzunluğu 8 birim. O zaman burası 4, burası 8. Yazalım. Burası 4, burası 8. Ve bize bu x uzunluğu sorulmuş. Şimdi burada hemen ben yine sloganımızı tekrar edelim. Ne yapıyoruz? Durdurdun şu an sen. Soruya bir uğraşıyorsun. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Nerede eksiğimiz var? Ne yakalamamız lazımdı yakalayamadık. Onları güzel takip ediyorsun. Durdurdun, devam ediyorsun. Evet, burada şu düzgün altıgenden yürümek istiyorum. Ya ben burası da 4 birim, burası da 4 birim desem şu uzunluk, şu uzunluk 8 oluyordu. Nereden? Bir kenarın iki katıydı. Doğru mu? Doğru. Zaten düzgün, büyük düzgün altıgeninde bir kenarı 8 ise burası da 8 teyit etmiş olduk. Şimdi o zaman burası 60-60 bölünecek. Küçük düzgün altıgenden dolayı. Büyük düzgün altıgenden dolayı buranın da komple 120 derece olması lazım. Buranın da 60 derece olduğunu da buldum. Benim burada amacım ne? Ben şu köşegeni çizeceğim. Bu köşegeni devam ettirdiğim zaman acaba buraya tam denk geliyor mu gelmiyor mu onu teyit etmek istiyorum. Şunu çizdim. Devamını getireceğim az sonra. Şurada hemen 120, 30, 30'um var. Burası 4, burası 4 birimse burası 4 kök 3. Zaten bakın burası 90 derece. 60'ın karşısı 4 kök 3, 90'ın karşısı 8. Zaten buranın 4 olduğunu biliyorum. Burada 60 var. Uzatalım aşağı doğru. Uzattık buraya. Buranın 90 derece olduğunu, 60'ımız var, 30'umuz eksik. Dikkat, burada yine bir 30-30 120 üçgeni oldu. İstersen burada 30-60-90 üçgenden her taraftan soru çözülüyor. Şimdi 90'ın karşısının 8 olduğunu biliyorum. 30'un karşısının 4 olduğunu biliyorum. Bak bu üçgeni bana teyit etti. Doğru yoldasın diyor. O halde buranın doğrusal olduğunu yani bulmuş olduk. Burası da 60 ise burası da 4 kök 3 olacak. Gel burası da 8'di. Şu üçgenime bakıyorum. Şuradaki üçgenimde. Buradaki üçgenimde Pisagor uygulayacağım. Burası x ise x kare eşittir.
4 kök 3'ün karesi artı 8'in karesi. Yine x kare eşittir. Buradan ne gelecek? 48, 64. X kare eşittir 100, 112 oldu. X eşittir buradan kaç gelir? 4 kök 7 olur diyoruz. Evet, geçelim bir diğer sorumuza. Hemen bir altındaki sorumuz. Burada yine düzgün altıgen verilmiş. Diklikler verilmiş. Bir tane paralelliğimiz var. Şu paralelliği bir görelim. Nere nereye paralel? EK paralelmiş LB uzunluğuna. Tamamdır. Bunu işaretledik. Bunu işaretledik. Çevrenin 8 kök 15 pardon 18 kök 5 olduğu söylenmiş. Ne güzel okudum. 8 kök 15. 18 kök 5 olduğu söylenilmiş. O halde düzgün altıgen, hemen bir kenarı bulmak için bunu 6'ya böldüm. Burası 3 kök 5. 3 kök 5. Dördümüz var. Soru üzerinde verilmiş. İkimiz soru üzerinde verilmiş. L, K, L uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada paralellik varsa, paralellik ne için verilmiştir? Büyük ihtimal eğer açı da varsa arkadaşlar, paralellik açı varsa Z, U, zikzak var mı? Hemen burada Z harfini yakalıyoruz. Buradaki Z'den dolayı buranın da 90 derece olduğunu biliyorum. Dik üçgen sorularında buna benzer kalıplar çözmüştük. İşte E ile B arası uzaklık kaç birimdir filan şeklinde. Şimdi burada bakıyorum, benim bir kenarım 3 kök 5. O halde ben şu asıl köşegenimi çizdiğim zaman, en büyük, en uzun köşegenimi çizdiğim zaman burasını nasıl buluyorduk? Bir kenarın iki katıydı. O halde bu uzunluk 6 kök 5. Buraya kadar itiraz olduğunu sanmıyorum. Şimdi asıl bomba bundan sonra. Ya ben bu uzunluğu bu 2 ve 4'ten faydalanarak bulmak istesem bir dik üçgen elde etmem lazım. Ya bu taraftan bir dik üçgen elde edeceğim. Şu şekilde takip edin. Buradan. Nerede keseceğim? Üzerinde olacak diye bir kaydı yok. Veya şu alt taraftan bir dik üçgen elde edeceğim. Soruyu bu şekilde çözeceğim. Misal şuradan çözelim. Burada bir dikdörtgen yaptım. Bu dikdörtgenden dolayı burası x ise şu uzunluğum x birim oldu. Burası 2 birimse şu uzunluğum 2 birim oldu ve burası dikdörtgenden dolayı dik. Şimdi burada şöyle bir üçgenimiz çıktı karşımıza. Burası 6 birim. Burası x birim. Burası 6 kök 5 birim. Burası 6 birim dik üçgenden hatırlayın. Burası 6 iken burası 6 kök 5. Ne zaman oluyordu? K, 2K, K kök 5 üçgeni. 6, 6 kök 5 ise burası 12 birim olacak diyoruz. Veya hemen Pisagor yazarsınız. 6 kök 5'in karesi. Bu özellik aklıma gelmezse 6'nın karesi artı x'in karesinden buradan 4 işlemle bunu buluruz. Hemen bir sonraki soruma geçiyoruz. 22. sorumuz.
Evet, burada bir kenar uzunluğu bir birim olan düzgün altıgenler verilmiş. Buna göre A ile B arası uzaklık sorulmuş. Bunu yine tekrar edeceğiz. Daha önceden de söylemiştik. Ya bize burada bir nokta, burada bir nokta verip bu ikisi arasındaki uzaklık sorulduğu zaman mutlaka ama mutlaka ne yapıyordum? Bunu ben bir dik üçgen haline getiriyordum. Dik üçgenden faydalanıp soruyu çözüyordum. O halde burada da aynısını yapacağız. Bu kenarda bir hatırlatma olarak dursun. Ya bana burası sorulmuşsa bunu ister yukarıdan ister aşağıdan bir dik üçgen yapacağız. En son yaptığım soru gibi. Hemen şöyle uzattım ve buradan uzattım. Buradan bir dik üçgen elde edeceğim. Buranın dik olduğunu nereden anladım hocam? Nereden anladım? Burası 120 derece. Hatta bu şekli ben komple birazcık büyüteyim. Şöyle ekranımız tam olsun. Buranın 120 derece olduğunu biliyorum. Buralar 30, 30 derece. Şurayı çizelim şöylece. Burası 30 derece. Burası bir birim. Burası bir birim. Kenarlar bir birim demişti soru. 1, 1. Burası 1 kök 3. Yani kök 3 oldu. Şimdi şu düzgün altıgeni inceliyorum sadece. En uzun köşegen çizilmiş. En uzun köşegen ne yapıyordu? Açıyı iki eş parçaya bölüyordu. Buralar 60, 60. O halde dikkat edin. Burası 30, burası 60. Burada bir diklik söz konusu. Dik üçgen olduğunu anladım. Başka ne biliyorum? Bu kenarlar birer birer birimse şu asıl köşegenimiz, büyük köşegenimiz iki kat oluyordu. 2 oldu. Burası bir birim. Burası 2 birim. Burada bir dik üçgen oluştu. Komplesine baktığım zaman buradaki komplesini inceleyelim. Bir tarafta kök üçümüz var. Burada komple kaçımız var? 2, 4, 5 birimimiz var. Hemen Pisagor'u yapıştırıyoruz. Şu 5'i belirginleştirelim. Burası da x olsun. X kare eşittir. Buradan kök 3'ün karesinden 3 gelecek. Buradan 5'in karesinden 25 gelecek. X kare eşittir 28. X eşittir ne oldu? 2 kök 7 oldu. Hemen seçeneklerimize bakalım. 2 kök 7'mizi bulalım. Evet. Umarım anlaşılıyordur. Şu bir kalıptır arkadaşlar. Analitik geometride de çok çıkar. Ve düzgün çokgenlerin içerisinde de bu şekilde dik üçgenleri yapıp soruları çözeriz. 21. sorumuz, 22. sorumuz aynı mantıkla çözüldü. Bir sonraki soruma geçiyorum. Bir sonraki sorumda yine ekrana sığsın diye şu şekilde bir küçültelim. Sorunun tam halini bir görelim. Evet, seçenekler görülmese de olur. Şurayı alalım.
Bize ne verilmiş? İki tane düzgün altıgenden bahsedilmiş. 2 verilmiş AB uzunluğu, bir kenarı 2. Diğeri için hemen ona da bakıyorum. Ortak kenarları olduğuna göre bunun da bir kenarı 2 birim diyebiliriz. Bize LC uzunluğu sorulmuş. Ne yapıyorduk? Yine aynı kalıp durdurdun sen bu soruyu, kendin bir çözdün. Çözmenin mutluluğunu yaşadın. Devam ediyorsun. Evet, bu uzunluk sorulmuşsa ben yine tekrar bunu bir dik üçgen haline getireceğim. Nasıl? Şuradan çizdim. Biraz önceki mantığın aynısı. Artık çözüyorsun sen bu soruları. Burası 120 derece. Düzgün altıgenden dolayı. Burası da 120 derece. Yine düzgün altıgen. O halde buraya ne kaldı? Direkt bak buraya 30, 30, 120 hemen yapıştırdık. 120 derece. Burası 30. Burası 30. Ne biliyorum? Şu kenarım 2 birim. Bu kenarım da 2 birimse A, A, A kök 3'tü. 2, 2. Burası 2 kök 3. Gel burası. Burası kaç? Bir kenarım 2. Burası kaç olacak? 4 birim olacak. Burası da 60 derece olduğuna göre burada yine saklanmış dik üçgenimizi bulduk. Ne mutlu bize. Burada 2 kök 3'ümüz var. Burada 4'ümüz var. Burası da x. Üçgenimiz hangi üçgen? Şurada komple bir üçgen. Yapıştırıyoruz Pisagor'u. X kare eşittir 2 kök 3'ün karesi. 2 kök 3'ün karesinden 12 geldi. 4'ün karesinden 16 geldi. Yine x kare. Yine 28 çıktı. Peş peşe 2 tane kök 28. X eşittir 2 kök 7 diyoruz. Evet, geçelim bir diğer sorumuza. Şöyle bir küçültelim sayfamızı, tam görelim sorumuzu. Bize öncül olarak 2018'de de 2022'de de aynı bu şekilde sorular arkadaşlar, çıkmış sorularda öncül olarak bu bilgi verilmişti. Çıkmış sorularımızda. Burada yine bir çokgenin, düzgün çokgenin bir iç açısının nasıl bulunacağı söylenilmiş ama biz bunu kullanmıyorduk. Ne yapıyorduk? 360 bölü n'den iç açısını bulabiliyorduk. Burada bir ortak kenarları olan bir düzgün ongen ve kareden bahsedilmiş. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş. Hemen burada bakın soruda buranın doğrusallığı hakkında herhangi bir şey söylenilmiş mi ona bakıyorsun. Yani doğrusallığı hakkında herhangi bir şey söylenilmemişse kabul yok. Kabul yok. Doğrusal diyemeyiz. Evet, burada bakalım düzgün ongen. Düzgün ongenin, ya ben şu açıyı bulursam bu soruyu çözerim diye düşünüyorum. Şekli de büyüteceğim. Bir düzgün ongenimiz var. Düzgün ongenin bir iç açısını bulacağım. 360 bölü 10'dan ben buradan neyi buluyorum? İç açıyı değil dış açıyı buluyorum. Burası 36. Bu 36 dış açı. Dış açı 36 ise iç açısı kaç olacak? Misal şuradan gösterelim. Şurası 36 derece. O halde iç açısı komple 180'den çıkartıyorsun. 144 derece iç açısı oldu. O halde şurası komple 144 derece.
Geliyorum. Burası 90 derece. O zaman biz burayı bulacağız. 360'tan çıkartacağız. Ben buraya bir 90 ekledim. 234. 360'tan çıkartalım 234'ü. Kaç kaldı? 6, 2, 126 derece burasıymış. Hatta şöyle dışarıya bir okla. Burası 126 derece. Başka burada bir yakalayacağımız püf nokta vardı. Buna benzer sorular yine çözmüştük. Bura, bura, bura her taraf birbirine eşitti. Kareden dolayı da eşitlik söz konusuydu. Burası da eşit. Burada bir saklanmış ikizkenar var. Şu ikizkenar üçgende burasıyla burası birbirine eşitse, bu açımız x ise bu açımız da x. Burası da 126 derece. 126 180 dereceden çıkarttım. 180'den 126'yı çıkartıp 2'ye böleceğim. Kaç derece olacak? Buradan 4, 54 derece kaldı. Bir an çıkartamadım. Neden bilmiyorum. Evet. Burası 54 derece ise 2 tane x 54 derece. O halde x 27 olacak diyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Küçültelim. Şeklimiz çok büyük. Evet, yukarıdaki şekilde 10 tane düzgün beşgen ve 4 tane deltoid. Şu kenarlarda düzgün beşgenlerimiz ve buralarda deltoidlerimizle bir logo tasarlanmış. Buna göre teta kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen şeklimizi yine büyütelim. Rahat rahat çözelim. Şimdi düzgün beşgenimiz var. Nereden yürüyelim? Şuradan gidebiliriz. Ya düzgün çokgenden ziyade önce şu deltoide bakalım. Bu deltoidin şu iç açısıysa burası dış açı. Aynı şekilde burada da burası iç açı. O halde şuranın teta olduğunu gördüm. Ben şuradan gitmeyi planlıyorum şu an. Şurada bir kalem ucu kuralımız var. Hatırlayın onu. Ne biliyorum? Bu teta'nın, buranın ve buranın toplamı iki tane teta. Şu teta biraz çirkin oldu. Teta, teta ve burasını bulursam bu üçünün toplamı 360 derece olacak. Ben burayı bulabilir miyim? Bulurum. Niye bulamayayım? Burası kaç derece? Düzgün çokgenden, beşgenden dolayı burası 108 derece. Aynı şekilde burası da 108 derece. İki tane 108'imiz ne yaptı? 216 yaptı. 360'tan çıkartırsam ben bunu burayı bulacağım. Çıkarttım 4, 4, 144 derece burası. Şimdi takip edin. Bunun, bunun ve bunun toplamı 2 tane teta artı 144 eşittir 360 derece olacaktı. O halde 2 tane teta eşittir. Yine ters işlem buradan 216 olacak. O halde bir tane tetamız ne olacak? 108 derece olacak diyebiliriz. Evet. Ya bunu farklı yollardan da çözeriz. Yani buradan iç açıdan buraları bulursunuz. Burayı biliyorsunuz. Burayı bulursunuz. Buradan da yürüyebilirsiniz. Artık tercih sizin. İlk aklıma gelen yoldan çözmeye çalıştım.
Evet, bakalım şimdi bir diğer sorumuz 25. 26. sorumuz nerede? 26. sorumuz. Evet, şu alan dağılımı ile ilgili kolay bir sorumuzdu. Sırf o şekli bir gözümüzün önünde canlansın diye eklediğim sorum. Şöyle şekli bütün halinde görelim. Düzgün altıgenimiz var. Bu alanları S, S, S diye dağıtmıştık. O şekli burada bir gözümüzde canlansın diye eklediğim sorulardan bir tanesi. Buna göre şekildeki boyalı parçaların alanları toplamını, boyalı parçaların toplam alana oranı. Düzgün altıgen. Düzgün altıgende ne biliyordum? Burası S'ti. Eşkenar üçgen olursa burası da S'ti. O zaman buralarda eşkenar üçgenler oluşuyordu. S, S. Toplam 6 tane S olacaktı. 1, 2, 3, 4 tanesi buradaysa 2 tanesi de burada. Boyalı bölgeler kaç tane S oluştu? 3 tane S. Toplam alan 6S'ti. Cevabımız 1 bölü 2 diyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Kolay bir sorumuzdu. Bu alan dağıtma ile ilgili bir tane soru görelim istedim. Aynı şekilde bu da ona benzer bir sorumuz. Şöyle seçeneklerimize görelim. Ve bu da bu konuyla ilgili son sorumuz olsun arkadaşlar. Düzgün altıgenimizin çevresi 24 kök 2. O halde ben bunu böldüm 6'ya. Bir kenarı bulacağım. 4 kök 2 benim bir kenarım. 4 kök 2, 4 kök 2. Boyalı bölgenin alanı sorulmuş. Mavi renkli boyalı bölgenin alanı. O halde hemen burada artık alıştınız siz. Iskalamıyorsunuz bunları. Burada 120'yi gördün. Burası 30 30 oldu. Burası 4 kök 2 ise burası 4 kök 2. 30 30 120 üçgenin alanı neydi? Alan diyorum, özür diliyorum. Özelliği neydi? A, A, A kök 3'tü. 4 kök 2, 4 kök 2 ise bunun kök 3 katı. 4 kök 2'yi kök 3 ile çarptım. 4 kök 6'yı buldum. Başka ne biliyorum? Renk değiştirdim, devam. Buranın komple 120 derece olduğundan buranın 90 derece olduğunu biliyorum ve burada bir dikdörtgen çıktı. Dikdörtgenin alanı burası çarpı burası. 4 kök 2 çarpı 4 kök 6. Çarptım. 16 kök 12 elde ettim. Kök 12 bu şekilde kalmaz. 2 kök 3'tür. Önünde de 16 var. Çarparsak 32 kök 3 diyoruz. Ve burada noktalıyoruz arkadaşlar. Soru avcısı videosuyla tekrar birlikte olacağız. Bunlarla ilgili artık özelliklerimiz bitti. Karışık sorularla konunun üzerinden geçeceğiz. Ne biliyoruz ne bilmiyoruz asıl orada çıkacak. Soru avcısı videosunu kaçırmıyorsunuz.